Evet, şimdi Bafi kedilerden Milady'yi çizeceğiz.
Milady.
Milady kız galiba, değil mi Çağrı?
Evet.
Zaten adı da Lady değil mi?
Milady.
Milady. Mil, işte Lady ne demek biliyor musun?
Ne demek?
İşte kadınlara denilir Lady diye. Milady'nin çok şık bir gözlüğü var.
Biliyorum. Bir yalan söyleyince tüyleri renk değiştiriyor.
Kimin?
Milady'nin.
Aa, çok ilginç bir özellikmiş. Evet, şimdi kulaklarla devam ediyorum. Milady'nin kulakları. Şuradan kafasıyla. Şöyle kim?
Ne koyu biliyor musun? Süper kediyi çizeceksin bununla.
Şöyle.
Milady'den sonra süper kediyi çizeceksin.
Süper kedi mi var bir de?
Evet.
Şöyle bir e, genişçe bir suratı var Milady'nin. Burnuyla devam edelim. Çok güzel gözleri varmış. Değil mi?
Hı.
Şöyle.
Anne.
Efendim.
Babam da hasta değil mi?
Bilmem. Şimdi boynunu çiziyorum Çağrı. Aa, şurada da bir ağzı var.
Anne şapkası siyah değil aslında.
Öyle mi?
Mavi.
Hoş bir şort giymiş Milady. Bu bacaklarda biraz şey oldu ama. Evet. Milady'miz de hazır.